Bu direksiyona başlamam yaklaşık 2 yıl önce bütün planlamasını yaptım. Sonrasında denemelerle, yani şu dişliler kırıldı vesaire, bütün denemelerde en sonunda iyi sonucu aldım. Yani bu bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Yaklaşık 2 yılda tamamladığım bir şey. Araştırması 2 yıl ama yapması bir haftamı aldı.
Siz yaptığınızda bir günde bile yapabilirsiniz. Çünkü yeteri kadar bilgi vereceğim bu konuda. Dokümanları zaten göreceksiniz. Yani sizin yapmanız daha kısa sürecektir. Hazır bilgi olarak paylaşacağım zaten. Şimdi bu sistemle dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle parçaları söyleyeyim. Daha iyi anlaşılması için. Burada kullandığım kart STM32. Arduino'dan daha iyi bir kart. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada kullandığımız motor sürücü BTS 7960 43A. Burada kullandığımız parça ise enkoder. Yani kodlayıcı. Motorun dönüş hızını kaydedip direksiyonu yeniden merkezlemesine yarıyor. Yani siz direksiyonu çevirdiğinizde bu direksiyon yeniden merkezine geliyor, ortalıyor. Bu o işe yarıyor ve bunu olabildiğince kaliteli almanız gerekiyor. Burada kullandığım marka ise Omron. 1000 PPR'lık aldım. PPR değeri ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. Burada kullandığım motor ise asansör kapı motoru. 190 watt, 24 volt, 1600 RPM. Burada kullandığım mil ise doğal gaz borusu. Sanırım 21'lik. 20'ye düşürttüm bunu. 1, 2, 3. Toplamda 3 tane rulman var. Bu rulmanlar da 20'lik, yani 20'lik bir boru geçecek şekilde. Burada kullandığım dişli ise 80 dişe 20 diş. Motorun başındaki 20 diş. Buradaki ise 80 diş. 1'e 4 oranını tutturmak için kullandığım kayış, şöyle göstereyim. HTD 3M 300 mm. Yani toplamda kayış açıldığında toplam uzunluğu 30 santim. Kapandığında ise bu şekilde. Genişliği ise 15 mm aldım. Yani 1,5 santim. Kalın olması daha iyi kopma açısından. Kalın almanızı tavsiye ediyorum. Yoksa kopacaktır. Bir de kaliteli bir marka almanız gerekiyor. Ben Çin'den aldım. Tanesi 15 lira falan. Direksiyonu ise N11'den 54 liraya aldım. Yani beklediğimden daha iyi çıktı. Ortası alüminyum. İçte bazılarında ahşap oluyor. Bunda ahşap değil. Poliüretan diye bir malzemeden dolgu herhalde. Yani bu direksiyonda da şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi. Yani ucuz olduğu için buraları böyle. Yani bunu da yapıştırırsınız veya size kalmış. Gördüğünüz gibi böyle. Parasına göre kurtarıyor yani. Şey olarak tavsiye eder miyim? Yani şunu halledebilirsiniz. Tavsiye ederim de öbür türlü yani kusurlu bir direksiyon. Size kalmış yani alıp almamak. Ortasında bir korna yeri var. Bunu takmadım. Çünkü bu borunun içinden direksiyona gelecek tuşları monte edeceğim. Onun kabloları için. Bu deliğin olmasının sebebi de bu. Direksiyonu bağladığım şeyde direksiyon tutucuda şu parçayı 3 boyutlu yazıcıda bastım. Üstünü boyadım. Şu üstünde gördüğünüz boya. Borunun üstü şunun. Bir de motorun üstündeki aynı boya. Bunları boyadığım için böyle duruyor. Kullandığım fanlar ise 8'e 8, yani 8 santim 8 santim.
Bu havayı içeri alıyor. Bu ise havayı dışarı çıkarıyor. Ve içeride motorun ısınmasını engelliyor. Ve en önemlisi şurada kullandığımız motor sürücü. Bunu soğutmazsanız bu yanacaktır. Bunun orijinali çok pahalı olduğu için klonunu alıyoruz. Klonu da 60 ile 80 lira arası şu anki baktığımda. Bunu soğutmazsanız yanacaktır. Bunu çok iyi soğutmanız gerekiyor. Orijinalinde böyle bir sıkıntı olmuyor. Bir tane kullansanız da yetiyor. Ama klonlarında iki tane kullanılıyor genelde ama bir tane kullansanız da oluyor. İyi soğutursanız ama. Ben çok iyi soğutma yaptığım için bir tane kullandım. 8'lik fan yeterli oluyor. Bağlantı olarak tabii siz farklı yapabilirsiniz. Ben elimde bu mic konnektörler olduğu için bunları kullandım. İşimi gördü. Bir taraf şu taraf motor sürücüsüne giden güç kaynağından giden elektriği sağlıyor. Bu taraf ise pedal bağlanıyor. Pedal için yaptım bunu. Pedaldan giden kabloları anakarta gönderiyor. Güç kaynağı olarak böyle 180 liraya aldığım bir güç kaynağı kullanıyorum. 24 volt. Sistemimizin tamamı 24 voltla çalışıyor. Motor, sürücü. O yüzden buna dikkat edin. Tabii 12 voltla da yapabilirsiniz. Kullandığınız motora göre. Ona göre güç kaynağı alacaksınız. 24 volt 20A kullanıyorum. Olabildiğince şunu yüksek almanız gerekiyor. 20A. Yani 10A gibi falan almayın. Yüksek alırsanız daha iyi olur. Çünkü motorunuz bazen yüksek isteyebiliyor. Ona çok dikkat edin. Aldığım marka da çok iyi bir marka değil ama idare ediyor. Pedal olarak da Snoopy'nin 5 liraya bir pedalını aldım. Şuradan içini açıp yaylarını güçlendirdim. Daha güçlü bir yay oldu. Siz de değiştirirseniz yaylarını daha iyi olur. İçindeki potansiyometreleri de değiştirdim. Çok kalitesizdi. Şu an çok iyi iş görüyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani gidip çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. İçindeki potansiyometreyi değiştirin. Her türlü işinizi görüyor zaten. Kullandığım dişliler şöyle. 3 boyutlu yazıcıdan bastım. Tabi bunda sıkıntı yaşadığım için yenisini bastım. Şöyle göstereyim. Bunu mile bağlamak için şuralarına somun yeri açıyorum. Bu dişlileri yapan bir program var. Otomatik yapıyor. Siz sadece değerleri giriyorsunuz. Onu da paylaşırım. Gördüğünüz gibi çok sağlam oluyor. Bu da motorun başındaki dişli. Şimdi bunda dikkat etmeniz gereken şey şu. Ben burada bir kez normal düşük dolulukta bastım. Yani %20 dolulukta bastım. Dişli kırıldı şuradaki. Bunu düşük dolulukta basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu kırılmaz. Ama bunu yüksek dolulukta basmak zorundasınız. Kırılıyor. İki kez kırıldı. Şu an üstündeki PLA malzeme çok sağlam olmasa da işimi gördü. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Ama bunu metal kullanırsanız çok çok iyi olur. Gidip 3 boyutlu yazıcıda basmayın. Yani çok en son seçenek olsun bunu. 3 boyutlu yazıcıda basmak. Metal kullanın. Bunu 3 boyutlu yazıcıda basabilirsiniz. Çünkü bunu herhangi bir yük binmiyor. Benim bir de motor mili kısa olduğu için aslında kırıldı. Motor mili dışarı kadar çıkıyorsa basabilirsiniz. Sıkıntısız çalışır. Bir de ben burada gerdirme kullanmadım. Normalde gerdirme kullanmam gerekiyordu. Ama ben şu mesafeyi mil ile motor mili arasındaki mesafeyi çok iyi ayarladığım için bu bir siteden yapılıyor. Siteye değerleri giriyorsunuz. Size bir değer veriyor. Bunları da CNC'de kestirdiğim için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama siz böyle yapmayın. Buraya bir gerdirme yapın. Şöyle ön ve arka tarafını karbon kapladım. Karbon güzel oldu. Yani bunu burada kullandığım malzeme ise MDF 18 mm. 18 mm kullanmamın sebebi daha sağlam olması. Bunu gidip metalden de yapabilirsiniz ama maliyet yükseliyor. Bunu CNC'de kestirdiğinizde yani şu kadar malzemenin kesimi CNC'de yaklaşık 30-40 liradır. Ama metal yaptığınızda yaklaşık 250 civarında olacaktır. 250 TL veya daha yüksek. O yüzden ahşap yapın. Sıkıntı yok yani, her türlü sağlam oluyor zaten. Ben bir de bunun üstünü kapatacağım için soğutmak konusunda sıkıntı olmayacaktır. Böyle de sıkıntı olmuyor ama hava girişi içeride dolaşacağı için hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani bunun üstü kapanacak, böyle kalmayacak. Şimdi güç konusuna gelirsek burada kullandığımız asansör kapı motoru ve yüksek torklu. O yüzden %100 FPP'de, yani %100 geri bildirimde kullanmanız pek mümkün olmuyor. Baş edemiyorsunuz yani, kolunuzu parmağınızı kırarsınız. O yüzden ben bunu %20'lerde kullanıyorum. Tatmin ediyor zaten. %100 kullanan insan da yoktur yani diğer markalarda da. Çünkü gerek yok. Direksiyonla sürekli mücadele ediyorsunuz. Bu kadar yüksek şeyin anlamı yok. Zaten en yüksek sistemlerde bile %20'lerde kullanılıyor. Şimdi burada dişli oranını belirlemek için aşağıda bir link vereceğim. O videoyu izleyin. 15-20 dakikalık. Çok iyi anlatmış. O yüzden o videoyu sonuna kadar izleyin. Çok iyi anlayacaksınız. Ona göre yapın. Bu dişli oranını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Kendi motorunuza göre, herkesin motoruna göre ayarladığı dişli oranı farklıdır. Var. Yani çok değişik tarzları da vardı ama çoğu, yani çoğu değil mi? Neredeyse hepsi yanlış yapıyorlar. Örnek veriyorum. Burada ben gerdirme kullanmadım. Gerdirme kullanmamamın nedeni Orta mil ile motor milinin arasındaki mesafeyi %100 doğru ayarlamam. Başka bir nedeni yok. Böyle yapabiliyorsanız yapın. Ama izlediğim videolardaki çoğu kişi bu mesafeyi iyi ayarlayamadığı için, kafalarına göre bir mesafe ayarladıkları için bu direksiyon dönerken şöyle bakın, bir tane bile diş atlamıyor bende. Bunların ki daha hızlı devirlerde mutlaka diş atlıyor. Bakın bendeki sertliği şöyle görebilirsiniz. Hiçbir türlü diş atlama yapmıyor en yüksek ayarda bile. Ama o izlediğim videoların tamamında diş atlıyor ve bunları yayınlayıp insanları yanlış yönlendiriyorlar. Ben size vereceğim sitede bu iki mil arasındaki boşluğu ayarlayacaksınız ve %100 doğru bir şekilde yapacaksınız. Yani her gördüğünüz videoya göre hareket etmeyin. Boşuna masraf yapmış olursunuz. İkinci olarak çoğu kişi Arduino kullanıyor. Ama Arduino'nun sonuçları pek iyi olmuyor. Profesyonel olmuyor. Bazı şeyleri okumuyor. O yüzden STM kart en iyi seçenek. Yani daha iyisi şu an yok. Enkoder olarak kaliteli bir enkoder kullanın. Yani yazıcı enkoderi kullananlar var. Eğer bu işten çok iyi verim almak istiyorsanız kaliteli bir enkoder almanız gerekiyor. Enkoder ne işe yarıyor? Biz bu direksiyonu döndürdüğümüzde, örnek veriyorum, şöyle ortası diyelim. Bunu döndürdük. Döndürdüğümüzde kaç adım döndüğünü hesaplayıp direksiyonun yeniden toplamasına yarıyor. Başlangıç noktasını yeniden topluyor. Bu dönüşlerde kaydettiği adım sayısı hepsinde farklı. Örnek veriyorum, benimki 1000 ppr. Saniyede örnek veriyorum. 1000 adımı kaydediyor. Diğer enkoderler bir turda örnek veriyorum 100 adım kaydediyor. Yani yüksek olması her zaman daha iyi. Daha önceden de bahsettiğim sürücü klon olduğu için soğutmasını çok iyi yapmamız gerekiyor. Yoksa yanacaktır. Diğer tavsiyem ise güç kaynağı alırken motorunuzun beslemesine göre yüksek amperde alın. Hatta beslediğinin daha yükseğini alın ki sıkıntı yaşamayın. Şimdi çoğu kişi hangi motoru kullanmalıyım diye soru soracaktır. Bu motor tamamen size bağlı ama tavsiye edilen 24 volt olması lazım. 3000 4500 arası RPM değerine sahip. Wattı da yüksek olursa daha iyi olur. 250, 300, 500 bu değerlerde kullanırsanız çok çok iyi olur. Wattı düşük olduğunda ve voltu düşük olduğunda daha az performans veriyor. Tavsiyem en az 150 watt üzeri.
İşte 3000-4500 RPM değerine sahip 24 volt motor kullanın. 12 voltu tavsiye etmiyorum. Çok verimli bir şey olmaz. Böyle bir sistem yapmanız gerekiyor. Mesela ben bunun tamamını 500 liraya mal ettim. Yani gidip bir Snoopy aldığınızda dahi içinde bir tane potansiyometre var. Yani 1 liralık potansiyometre var ve 500 liraya satılıyor. 500-600 liraya Snoopy marka direksiyonlara bakabilirsiniz. İsterseniz içinde sökün. İçinde bir tane potansiyometrenin olduğunu göreceksiniz ve 1 liralık bir şey. 1 liralık potansiyometre, yani şu enkoderin görevini gören potansiyometre takıyorlar. 500 liraya satıyorlar. Hiç gerek yok. Kendiniz yapın. Benimki 500 liraya mal oldu. Ben en iyisini istediğim için. Hatta en iyisini yapamadım. Siz daha düşük maliyetli 12 voltluk bir sistem yapabilirsiniz. Bu sistemi yapabilmeniz için her şeyi paylaşacağım. Kullanmanız gereken parçaları hepsini paylaşacağım. Çoğu kişi şunu söyleyecektir. İşte bu tasarım paylaşabilir misiniz? Şu tasarım tamamen sizin yapacağınız sisteme göre yapılması gerekiyor. Yani ben bu tasarımı sizinle paylaştığımda siz bunu yapamayacaksınız. Çünkü kullandığımız malzeme farklı oluyor. Yani burada sizin sisteminizde değişecek şeyler nelerdir? Bu kart sabit. Bunun yerine Arduino kullanabilirsiniz. Bu da sabit. Bunu kullanmanız gerekiyor. Enkoderi kullanmanız gerekiyor. Fanları kullanmanız gerekiyor. Burada değişen şey ne oluyor? Motor ve dişli oranı. Yani gerisi hepsi sabit. Değişen tek şey şunlar. İki dişli, mil ve motor. Bunu kendinize göre yapacaksınız. Buna göre tasarım da size göre değişiyor. Bu sadece benim sisteme göre yaptığım bir tasarım. Dokümanları açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan indirin, inceleyin. Kafanıza takılan bir şey varsa da yorum kısmına yazın. Her türlü yardımcı olabilirim. Açıklama kısmında paylaşacağım dişli oranı ile ilgili videoyu kesinlikle izleyin. Dokümanları da her şeyi Türkçe anlatım şeklinde paylaşacağım. Onları da iyice inceleyin. Ona göre sorun sorun. Çünkü her şey var o dokümanlarda ve paylaşacağım videoda. Yine de kafanızda bir soru oluşursa bunu yorum kısmında yazın. Eğer bu sistem beklediğim gibi ilgi görürse, iyi izlenme olursa ona göre vites, pedal da yapacağım. Ayrıca F1 direksiyonu. Onlar projelerde hala duruyor. Yakın zamanda bitecek. Şimdi burada açtığım iki tane delik var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da telefonu takmak için şöyle hani hız ibresini falan göstermek için veya yarıştaki bilgileri göstermek için bir aparat olacak. Onu da tamamladığımda paylaşacağım. Şimdi bu siteye girdiniz. Buradan ilk önce hani metrik seçili oluyor zaten. Burada kullandığınız kayışın tipini seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, benim kullandığım 3M HTD 3M seçtim.
Burada otomatik seçiyor zaten kendisi. Kullanacağınız dişli, yani büyük kasnağın kaç diş olduğunu giriyorsunuz. Benimki 80. Küçüğün ise, yani motorun başındakine ise 20 kullandım. 20 dişli. 20 yazdım. Sonra benden kayışın uzunluğunu istiyor. Benimki 300 milimetre. 300 girdim. Burası zaten seçili. 300 girdikten sonra bana ortadaki mil ile motor mili arasındaki mesafeyi gösteriyor. Burası motorun mili. Yani kasnak burası. Küçük kasnak. Burası da büyük kasnak. Şimdi sitenin bize verdiği mesafe şurası. Yani kayış da bunun etrafından böyle gelip dolanıyor zaten. Biz bu mesafeyi aldığımız için kayış gergin olacak. Eğer gerdirme, şurada bir gerdirme kullanmıyorsanız mecbur bunu yapacaksınız ama gerdirme kullanın mutlaka. Böyle yapmayın. Sadece şu mesafeyi ölçün siteden. Ona göre şu küçük kasnağı 1 santim falan şuraya getirebilirsiniz. Gerdirmeyi de şuradan baskı yaparsanız kayış sıkı olacaktır. Şimdi burada 3 boyutlu bir model üzerinden hareket edeceğiz. Yani gerdirme dediğimiz şey ne? Şu. Şu kayışı sıkan şey. Buradaki gerdirme bu. Bu gerdirme olmazsa bu kayış diş atlayacaktır burada. Yani bu projeyi de yapabilirsiniz. Ben bu projeye göre hareket ettim. Kullandığım parçaların neredeyse hepsi aynı. Siz de bu modeli baz alarak yapabilirsiniz. İmkanınız varsa. Tamam, alüminyumdan yapılmış bu. Bunu tasarlayan da Rus bir makine mühendisi. Gördüğünüz gibi çok iyi yapılmış. Böyle bir sistem yaparsanız tamamen sıkıntısız olur.